Şu PlayStation'ın başından kalk da biraz da derslerine çalış. Hep oyun oynuyorsun, yeter artık, bıktım senden. Ne zaman anlayacaksınız beni? Ne olursunuz biraz daha oynasam. Lan zaten sabahtan beri oynuyorsun. Daha ne kadar oynayacaksın? Şu anda zaten sabah. Ah, ah, ah. Nasıl espri ama? Çok güzel değil mi? Ben buldum. Of. Canım çok sıkıldı ya. Ne yapsam acaba? Heh, en iyisi PUBG falan mı oynasam? Veya Zula. Roblox da olabilir artık ne varsa. Acaba arkadaşlarım ne yapıyor? Ne oluyor lan burada? Ev yanıyor resmen. Anne! Ne oluyor burada? Anne neredesin? Hayır olamaz. Her şey yanıyor. Şimdi ne olacak bu evin hali? Of. Anne, bu evin hali ne böyle? Her yer yanıyor. Bu mutfağa ne oldu? Neden her şey yanıyor anne? Sanırım yanlışlıkla bir şey oldu. Özür dilerim, benim hatam. Yanlışlıkla yemeği patlattım. Tencere her şey patladı. <coughs> Ah, duman yuttum. Bu şimdi ne olacak anne? Biz nerede yaşayacağız? Ne olur bir şey söyle anne. Aa, her şeyi bana mı soruyorsun sen? Kes sesini. Ben ne yapacağımı iyi bilirim. Peki ya ne yapacağız? Onu da söyle bari. Ben bir iş bulacağım. Sen de derslerine çalışacaksın. Ben bir iş bulana kadar. O zamana kadar da nerede yaşayacağımızı bilmiyorum. Ben nasıl bir iş bulacağımı buldum. Ama bunda birazcık sinirlenebilirsin. Yani sinirlenmende de tabii ki haklı buluyorum. Ama şimdi beni iyi dinle. Ben bunu nasıl söyleyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Ama sanırım ben orospuluk yapmayı düşünüyorum. Ne? Delirdin mi sen? Sen orospuluk mu yapacaksın? Ah şerefsiz. Ben orospu çocuğu mu olacağım yani? Mal. Delirdin mi sen? Bunu tabii ki de yapmayacağım. Geri zekalı mısın sen? Sen benim annemsin. Ben kararımı verdim bir kere. Bu yüzden kusura bakma.
Sen kes sesini artık. Öyle bir şey olmayacak, tamam mı? Neyse, şimdi uyuyalım. Yarın konuşuruz.